Merhaba, bugün malum markanın en yeni modellerinden olan R on iki G S'i konuşacağız. Eğer motosiklet dünyasına biraz olsun ilginiz varsa bu modelin yıllar önce üretilmiş ve hala büyük bir hayran kitlesine sahip R seksen G S Basic ile olan benzerliği sizi de heyecanlandıracaktır. Aynı zamanda markanın en lüks ve teknolojik adventure modeli olan R bin üç yüz G S ile kıyaslandığında R on iki G S'in daha basit ve saf bir enduro ruhunu yansıttığını göreceksiniz. R seksen G S Basic, dayanıklılığı, hafifliği ve sadeliği ile yıllar boyunca gezginlerin favorisi oldu. bin dokuz yüz seksenlerde Paris-Dakar gibi efsanevi yarışlarda kendini kanıtlamış, dünyanın dört bir yanına yolculuk eden motorcuların vazgeçilmezi haline gelmişti. Elektronik sistemlerin az olması, mekanik olarak kolay tamir edilebilmesi ve offroad yetenekleri sayesinde birçok sürücü en zorlu rotalara güvenle gidebiliyordu. Ben şahsen R on iki G S'in R seksen G S Basic'in modernize olmuş hali olduğunu düşünüyorum ve bu geleneği devam ettirdiğini düşünüyorum. Sizce R on iki G S bu mirası devam ettirebilecek mi? Motosikletin teknik özellikleriyle sizleri çok fazla detaya boğmak istemiyorum. Merak ettiğiniz her şeyi aşağıda paylaşacağım linkte bulabileceksiniz. Markanın güvenli olmayan ve modern olmayan hiçbir ürünü üretmeyeceğini hepimiz biliyoruz zaten.